Merhaba, en iyi on hayatta kalma filmini sizler için derleyip sundum. İyi seyirler. on numara Son Kalan. dokuz numara Aramızdaki Sözler. Acil bir iş için uçak kiralayan iki yabancı iş için neredeyse hayatlarından olacaktı. Kiraladıkları uçağın düşmesinin ardından hayatta kalma mücadelesi vermeye başlayan yabancılar bir süre yardım gelmesini beklediler. Ancak yardımın gelmeyeceğinin farkına vardılar ve soğuk karla kaplı bu yerden kurtulmaya çalışacaklardı. Yalnızca kısıtlı yemekleri hayatta kalma şanslarını azaltmıyordu. Aynı zamanda vahşi hayvanların saldırma ihtimali de vardı. Film hakkında okuduğum yorumların çoğu olumluydu. Bol macera ve orta tempoda ilerleyen filmi izleseniz sıkılacağınızı sanmıyorum. İyi seyirler. Alaska'da çalışmak için görevlendirilen ekibin uçakları düştükten sonra bazıları hayatını kaybeder. Ancak uçaktan ağır yaralarla kurtulanlar da var. Ancak uçağın düştüğü bölge hayatta kalmak için imkansız bir yer. Ekipte kurtları avlayan ve doğada hayatta kalmayı bilen kişi ekibin lideri olur. Ancak dondurucu soğuk, büyük kurtlar ve kısıtlı yiyecekle hayatta kalma şansları neredeyse yok. Hayatta kalsalar bile olayın şokundan çıkmaları zor olacak. Film hakkında okuduğum on yorumdan sekizi olumlu ve akıcı güzel bir film. Sıkılmadan izleyeceğiniz ancak konusu diğer hayatta kalma filmlerinden pek farklı olmadığı için büyük beklentinizin de olmamasını istediğim bir film. Aldığı I M D B puanını hak eden bir film. İyi seyirler. Genel olarak olumlu eleştiriler alan ve Cormac McCarthy'nin en çok satan romanından uyarlanmış film, kıyamet sonrası bir baba ve oğlunun hayatta kalmasını anlatıyor. Babanın tek amacı ölmeden oğluyla güneye, Amerika kıyılarına gitmek olacak. Yolda haydutlardan saklanması ve hayatta kalma mücadelesi veren diğer insanlardan da korunması gereken baba, iki mermilik silahıyla oğlunu korumaya çalışıyor. Fakat insanlardan ziyade yemek kıtlığı da başka bir dert. Bazen mucizeleriyle insanı rahatlatan, bazen de şanssızlıklarıyla insanı üzen bir filmdi.
Film hakkında çok iyi ancak kötü yorumlarla da karşılaştım. Bence film hayatta kalma konusunda güzel. Fakat sonunda yönetmen çabuk bitirelim demiş tarzında olmuş. Yani film iyi başlamış ancak sonlara doğru tempoyu kaybetmişti. Bence filmin sonunu biraz daha uzun tutabilirlerdi ve kötü yorumların çoğu da bu yüzden. Ama izleseniz filmin sonu hariç zevk alacağınız bir film. Ben izlediğim için pişman değilim. Ancak büyük beklentiniz olmasın. İyi seyirler. altı numara Piyanist. Genç ve yetenekli piyanist Szpilman, İkinci Dünya Savaşı'nda sürgün edilecek Yahudilerin sırasındaydı. Varşova Radyo İstasyonu'nda çalışan ve çalıştığı sırada Nazi bombalarıyla binanın bombalandığını gören Szpilman oradan kaçıyor. Batıdan Naziler, doğudan Sovyetlerin işgaline maruz kalan Polonya zor durumdaydı ve Szpilman'ın yaşadığı Varşova Nazi yönetimine geçti. Szpilman yardımlarla hayatını kurtarmayı başarıyor. Fakat ailesinin kurtulmaması ona ağır gelmişti. Ve birkaç yardımla hayatta kalmaya çalışan piyanist bir süre sonra tek başına dayanmaya çalışacaktı. Nazi tehlikesi, Yahudi olduğu ortaya çıkma korkusu ve açlık, susuzluk onun hayatta kalma mücadelesini zorlaştıracaktı. Film gayet akıcı ancak diğer hayatta kalma filmlerinden farklı ve gerçek hikayeye dayanan müthiş bir film. İyi seyirler. beş numara Kuzey Yamacı. Daha çok ölü taraf olarak bilinen Eiger Dağı fethedilmemiş bir dağdır. Zirvesine ulaşmaya çalışan dağcılar başarısız olmuş ve birçoğu hayatını kaybetmişti. Ve çocukluktan dağa tırmanan iki arkadaş bu dağda fethedecek ilk kişiler olacağına inanıyorlardı. Eğer başarılı olurlarsa toplumsal takdiri kazanmakla kalmayacak, olimpiyat altın madalyası kazanma gibi bir şansları da olacaktı. Ancak kötü hava koşulları işi zorlaştıracaktı. Dondurucu soğukta uzun bir zirveye ulaşıp hayatta kalmak zor gözüküyor. Gerçek hikayeye dayanan film gerilim ve dram türünde. İzlenmesi gereken güzel filmlerden. İyi seyirler. dört numara Orman. Film, seyyah, öğretmen ve fotoğrafçının doğada hayatta kalmasını konu alıyor. bin dokuz yüz seksenlerde geçen filmde yirmi iki yaşlı adrenalin dolu genç seyyah Yossi Amazon'u keşfetmek için oraya gider ve iki kişiyle tanışır. Sürekli yeni şeyler keşfetmek isteyen seyyah Yossi, öğretmen Marcus ve fotoğraf sanatçısı Kevin'i Amazon'un derinliklerine gitmesine ikna eder. Film macera dolu ve sürükleyici. Genel olarak olumlu yorumlarla karşılaştım. İzleseniz pişman olmazsınız. İyi seyirler.
üç numara Denizin Ortasında. bin sekiz yüz yirmide geçen filmde Nantucket'teki bir balina avcılığı şirketi mürettebatı Essex isimli gemiyle balina yağı toplamak için görevlendirdi. Gemi balina avı için yola koyulur. Ancak mürettebat daha önce görmedikleri tehlikeli bir balina ile karşılaşırlar. Balina hırsla gemiye saldırır ve gemideki insanlar denizin ortasında hayatta kalma mücadelesi verirler. Film izlediğim en güzel hayatta kalma filmlerinden biriydi. Akıcı ve temposunu kaybetmeyen aksiyon, gerilim ve tarihi içinde barındıran bir film. Film bana Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz Romanını hatırlattı. İzleseniz pişman olmazsınız. İyi seyirler. iki numara on iki Yıllık Esaret. Birkaç eleştirmen tarafından iki bin on üçün en iyi filmi seçilen Oscar ödülü sahibi bir filmdir. bin sekiz yüz kırk birde geçen film, Afro-Amerikalı Solomon Northup'un on iki yıllık köleliğini konu ediyor. Solomon, evli, iki çocuğu olan özgür bir insan ve müzisyendi. Fakat iki kişi tarafından kandırılıp güneye kaçırılır. Artık hayatı köle sahiplerinin elindedir ve Solomon özgür biri olduğunu söylerse hayatı tehlikeye girer. Solomon büyük umutlarla hayatta kalmaya çalışır ve ne zamansa kurtulacağına inanır. Filmin listede iki numara olmasının nedeni bir numara olan filmin hayatta kalma konusunda daha detaylı olmasıdır. Ancak izlenmesi gereken mükemmel filmlerden biri. Köleliği çok iyi anlatan ve özgürlüğün değerini aşılayan başyapıtlardan biri. İyi seyirler. bir numara Özgürlük Yolu. Polonyalı bir genç Sovyetler tarafından sorguya çekilip casus olarak suçlanır. Ancak Polonyalı bunu inkar eder. Lakin eşine işkence edip kocası hakkında her şeyi söyletirler. Polonyalı casus olarak suçlandıktan sonra tutuklanır ve Sibirya'daki Gulag çalışma kampına gider. Oradaki hayatın ne kadar zor olduğunu gören ve cezası bitene kadar hayatta kalma ihtimalinin az olduğunu düşünen Polonyalı birkaç mahkumla kaçmayı planlar. Ancak hapishaneden kaçmak intihar etmekle aynı şey. Zorlu hava şartları, kurtulmak için yaya gitmeli oldukları birkaç bin kilometre, kısıtlı yiyecekleri ve her yerde aramalarıyla sonuçlanan firarı konu alan bir film. Film gerçek hikayeden uyarlanmış ve izlediğim en iyi filmlerden. Kesinlikle izleyin. İyi seyirler.
Önerdiğim filmler için yorum yapmayı ve listede görmek istediğiniz filmleri yorum kısmına yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.